Selamun aleyküm. Bu videoyu izliyorsanız eğer şu an Sultan Nargile'desiniz ve hoş geldiniz. BİZ KİMİZ, NELER YAPTIK, NELER YAPIYORUZ ya da neler yapacağız? Sultan Nargile ismi nereden geldi? Size bunlar hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Kendimizi size tanıtmak istiyorum. Sektöre 2008 yılında plesiyerlik yaparak başladık. O dönemlerde araçlarla kafelere toptan ürün satıyorduk. İşte o zamanlar piyasada döküm takımlar, deri marpuçlar, lüleler, folyolar ve tütün ve kömür vardı. Biz bu çalışmaları devam ederken Almanya'da Hasan Bey diye bir arkadaşımız vardı. Girişimci bir arkadaşımız. Kendisinin soy ismini hatırlayamıyorum. İlk defa Endonezya'da bu küp kömürlerden yaptırdı. Koko Küp markasını Türkiye'ye getirdi. İlk kez küp kömürü, Hindistan cevizi küp kömürünü Türkiye'de pazarlama imkanı bulduk. O dönemlerde kafeler bu bizim sıkma kömürlerle, bu pırnal kömürlere çok alışık olduğu için bu ürünle ilgili olarak pek böyle şey yapmak istemediler. Yabancılık karşıladılar. Biraz da fiyat olarak diğerlerinden pahalıydı. Almak istemediler. Hasan Bey de buradan çekildi ve Koko Küp markasıyla başladığımız küp kömür macerası yaklaşık 2009-2010 yılında son bulmuş oldu. Fakat o kömürü de ilk satmak bize nasip olmuştu. Daha sonra bu Sultan Nargile ismi demiştim, size bahsedeceğim. Sultan Nargile ismi aslında şöyle gelişti. Biz bu ürünleri satarken, işte piyasadaki malları satarken bir kömür markası üretelim dedik. Küp kömürden sonra dedik ki biz kendimiz bir kömür üretelim. Bir sıkma kömür üretmek için işte işlemlere başladık ve o tarihlerde ilk defa fındık kabuğuyla bu piyasada çok sevilen doğal meşe kömürü diye adlandırılan fakat aslında meşe olmayıp pırnal olan o kömürün tozunu birleştirdik. Fındık kömürü ve pırnal tozu karışımı bir kömür ürettik. Nargile biliyorsunuz Osmanlı kültüründen gelmekte. Biraz da tarihsel bir isim olsun diye Sultan ismini nargile kömüründe kullandık. Tabii bu süreç zaman içerisinde Sultan Nargile kömürü Sultan Nargile'ye dönüştü. Daha sonra biz bu boşlukları gördük. Piyasada birçok boşluk vardı. Mesela takım yoktu ya da işte diğer aksesuarlar yoktu. Yoktu, hiçbir şey yoktu. Biz imalata başlamaya karar verdik fakat o dönemde şansımıza, yani başka ürünler üretelim derken biraz sonra resmini üst köşede göreceksiniz. Ali Evset Özdemir arkadaşımızla karşılaştık, tanıştık. Kendisi bu nargilenin üzerine közlük yapıyordu, lülenin üstüne. İlk kez nargile cezvesi adı altında lülenin üzerine oturtturulan gerçekten cezveye benzeyen bir közlük üretmişti. Tanışmak için bir gün bize geldi. Oturduk, konuştuk. Biz Ali abiyle de iyi anlaştık. Kendisiyle ya işbirliği yapmaya karar verdik ve biz onun ürünlerini satmaya başladık. Daha ilk üretmişti ve kimse de yoktu. Daha sonra tabii Ali abinin başka projeleri de vardı. Bizim de bazı projelerimiz vardı. Dolayısıyla biz bununla ilgili işbirliği yapmaya karar verdik.
Daha sonra Ali abiyle birleştik. Şu an Ali abi hala bünyemizde. Onun üretmiş olduğu nargile cezvesini, bu bir Türkiye'de ilkti, ondan başka üreten yoktu ve getirmişti. Bizim bünyemize de katıldıktan sonra onun sayesinde nargile cezvesini ilk olarak biz Türk pazarına sokmuş olduk. Peşinde benim kendi tasarımımda olan başka bir közlük vardı. Biz onun adına şapka demiştik. Böyle lülenin üzerine tam oturan, yukarıdan da kömürleri yarıya kadar saran saplı bir közlük yapmıştık komple çelikten. Yapmış olduğumuz közlüğü daha ilk yaptığımız hafta 50.000 adet olarak Almanya'da Emi Deluxe'e sattık. Ondan sonra onun üretimine de devam ettik. Ardından Ali abinin bir projesi vardı. Bir dedi ya bu nargile takımlarını şişeyle nasıl sabit tutarız derken oturduk çalıştık üstünde bir şey yaptık, kelepçe yaptık. Plastik nargile kelepçesi. Yani çoğunuz belki hatırlıyordur. Bilmiyorum hatırlayanlar ne kadardır. Şişenin boğazına sarılan iki tane plastik parça vardı. Bir de döküm serin boğazına sarılan iki tane plastik parça vardı. Alttan mandallı sistemle bunlar kapatılır. Nargile takımı sabitlenirdi. Biz bunu yaptık. Bunları da üretmeye başladık ve onları da pazara soktuk. Gene biz ilkini yapmıştık tabii bunun. Daha sonra marpuşlarla ilgili bir çalışmaya karar verdik. Dedik ki ya bu döküm kahvecilerde kullanılan ille de bu tek standart tip marpuç nasıl olur, başka bir şeyler yapalım derken bir boncuklu marpuç ürettik. Bu üretmiş olduğumuz boncuklu marpucu deri ve silikon versiyonlarını büyük ve küçük olmak üzere ürettik. Bunları ürettik ve sattık. Gayet de güzeldi. Fakat yetmedi tabii. Yani marpuçta bir eksik var ve biz dedik ki bu eksikliğe bir şey daha var. Dedik bir soğutmalı marpuç yapalım. O dönemlerde soğutmalı plastik başlık çıkmıştı. Tabii bu soğutmalı plastik başlığı yapan da ilk kez bir Türktü. Almanya'dan bir arkadaştı. Plastik bir başlık yapmıştı. O başlığı satıyordu. Biz de oradan esinlendik. Dedik ki ya biz bunu niçin marpuç yapmıyoruz? Hani ille de takacağız onu deri hortuma da işte oradan akan su deri marpucu kirletecek, çürütecek, mukavvaları şişirecek. Biz direkt marpuç yapalım. Bu şekilde de bir faydamız olsun dedik ve soğutmalı ilk marpucu ürettik ve çok da kaliteli ürettik. Ondan da gayet güzel sattık. Daha sonra tabii yani her zamanki gibi klasik bu, Türk klasiği. Birisi bir şey yaptığı zaman herkes kopyalarını yaptı ve peşinden de bunu satmaya başladı. Tabii biz yılmadık. Yani yapan istediğini yapsın dedik. Biz üretici, tasarlayıcı bir firma olarak nargile takımlarına yöneldik. Bunları üretmeye devam ediyoruz tabii bu arada ama nargile takımına da yöneldik. O dönemde nargile takımları ile ilgili döküm takımın haricinde ithal gelen Çin takımlar, sıvama takımlar gibi takımlar vardı. Fakat bir de hakkını vermek lazım. Ünal Tetik diye bir arkadaşımız vardı, abimiz, bizden büyüktür o. İlk kez herhalde Çin'de yaptırmıştı. Bir döküm takım getirdi ve Konya takım diye piyasaya bir giriş yaptı. Vidalı, zamak, dışı krom kaplama bir takım vardı.
O daha yeni girmişti. Bir de bizim döküm takımlar vardı. Biz de onun peşinde dedik ki ya biz de kendi modellerimizi üretelim. İşte farklı tasarımlar yaratalım. Çalışmaya başladık ve sırasıyla çok da güzel ürünler ürettik. NT310 Bosphorus, NT320 Nirvana, NT330 Elite, NT340 Sweet, NT350 Küp, NT360 Apple, NT370 Kuru Kafa, NT380 Küre, NT940 Şişam, NT950 Elegance gibi yer modeli ve masa modeli, masaüstü modellerini üretmeye başladık. Şimdi bu ürünlerin isimlerini ben size söylüyorum. Resimleri de muhtemelen ekranda geçiyor olacak. Onları da göreceksiniz. Bu ürünleri masaüstü ürünü olarak ve yer tipi ürünü olarak farklı takımlarda ilk gene biz yaptık. Ve buna benzer ürünleri kopyalayıp, bizim ürünlerimizi birebir kopyalayıp bir de utanmadan kendi markalarını vurup birçok firmada sattı. Fark etmez dedik. Biz gene işimize baktık. Çünkü biz artık üretiyoruz. Yani olay kafada bitiyor, tasarımda bitiyor. Üreticilik ve yaratıcılık kişiye mahsus. Sen anca alıp kopyalarsın. Onlar da onu yaptı. Daha sonra biz tabii durmadık. Bu arada yurt dışı gezilerimiz, fuar gezilerimiz, işte ne bileyim yurt dışından gelen insanlarla tanışmalarımız, çalışmalarımız devam etti. Ve bu arada biz Emi Deluxe ve Oduman markasının distribütörlüğünü aldık. Hem üretim yapıyoruz, Emi Deluxe markasını getiriyoruz, Oduman markasının distribütörlüğünü yapıyoruz. Bu arada işte Emi Stimulation ilk kez yurt dışında bir ödül almıştı. Ertesi seneki fuara gittik, anlaşmamızı yaptık ve Türkiye'ye ilk Stimulation'ı biz getirdik. Kimse Stimulation'ı bilmezken biz getirdik. VD Ukah biz getirdik. Diamond Shisha'yı biz getirdik. Hatta o dönemlerde Asos markasıyla seramik lülemizi yaptık. İlk tünel tarzı, yani ortası tek delik. Şu an ona funnel diyen var, panel diyen var, tünel diyen var. Tünel lülemizi Asos markasıyla biz yaptık. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Rus takımlarının ve lülelerinin hemen hemen tüm markalarını satıyoruz. Bunun yanında Mr. Wood, Oduman, Naimi, ATH, Diamond Shisha, Emi gibi markaları satmaya devam ediyoruz. Sultan Nargile ürünlerini üretiyoruz. Yurt dışı markamız olan Legend Hookah'ın üretimine devam ediyoruz. Bunları hem iç piyasaya ve hem de dış piyasaya satmaya devam ediyoruz. Şimdilik size anlatacaklarım, aktaracaklarım bu kadar. Hepinize tekrardan selam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.